Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Tersane İstanbul'da incelemelerde bulundu. Bakan Karaismailoğlu, Tersane İstanbul projesinin ilk etabını 2022'nin sonlarına doğru tamamlamayı planladıklarını belirterek, projeyle İstanbul'un marka değerinin artacağının altını çizdi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, eski adıyla Taşkızak Tersanesi, yeni adıyla Tersane İstanbul'un sinema salonları, müzeleri, sosyal alanlarıyla İstanbul için bir çekim merkezi olacağını ifade etti. Proje tamamlandığında en az 20 bin kişiye istihdam imkanı sağlanacağı belirtilirken, yıllık 20 milyon ziyaretçi hedefleniyor.